Sabıka kaydım 17. bölüm. O zaman geçelim. Mike, doğru mu bunlar? Vira, yalan ne yalan söyleyeyim ben de bilmiyorum. Yani ben de bilmiyorum. Lütfen ağlama. Elini tutar. Eğer Mike aklının ucundan bile geçirme. Biz kardeş değiliz, tamam mı? Kan bağımız yok, tamam mı? Kan bağımız yok. Spreyim nerede? Yani kan bağı gibi bir durumumuz yok. Kardeş falan değiliz. Vira, bunu anlamanın tek yöntemi DNA testi yaptırmak. Tabii sen de kabul ediyorsan. Hangi parayla yaptıracağız Mike sence? Hem ben buna inanmıyorum, tamam mı? Biz kardeş falan değiliz. Anla. Tamam. Lütfen. DNA testi yaptırmaya bile gerek yok. O kadın öyle dedi diye. Peki benim... Çünkü senin bir ailen yok Mike. Üzülmek gibi olmasın ama... Yani belki de o kadın çok eskiden tanıyordur bizi. Yani belki bizi takip falan etmiştir. Neden ona inanacağız ki? Bilmiyorum biraz. Bizi takip etmiş olamaz. Ya ettiyse Mike? Bana güven. Biz kardeş değiliz. Öyle bir durum yok. Peki Vira. Neyse. Doğa yürüyüşüne ne dersin? Kafa dağıtmak amaçlı. Zaten öyle giyindim. Allah. Olur. Yani ama benim üstüm çok doğa yürüyüşüne uygun değil ama. Bir şey olmaz, hadi gel. Burada mı yapacağız doğa yürüyüşünü aşkım? Evet Vira. Aşkım neden bana aşkım demiyorsun Mike? Neden aşkım demiyorsun? Güzelim. Ay. <sighs> Güzelim, emin değilim. Yani kardeş gibi olabiliriz çünkü saçlarımız aynı renk. Ama tenlerimiz benzemiyor bak. Seninki bir tık daha yanmış gibi.
Benimki ama açık. Yani çok açık. Hadi gel. Peki. Çarpışırlar bunlar. Vira yere düşer. Aa. Pardon hanımefendi. Çocuğu işte geri çeker. Bir an elinde tutar. Kız güzelmiş oğlum. Teşekkürler Mike. Affedersiniz. Affedersiniz hanımefendi. Size çarpmak gibi bir niyetim yoktu. Eşyalarınızı toplayayım. Çok özür dilerim. Buyurun. Böyle. <laughs> Buyurun. Al artık. Elleri birbirine değer. Hop oğlum, senin niyetin ne? Niyetim yok yani. Sadece çarptığım için yardım ettim. Çantasını topladım yani. Mike sakin ol. Sakin mi olsan? Sorun yok. Neyse. Kusura bakmayın tekrardan. Lavuğa bak ya. İşi gücü seni elimden almak. Ama Mike ne diyorsun ya? <laughs> Güldürme beni. Hem benim tipim değil onlar. Boş ver. Hadi gel yürüyelim. Peki. Sakinim. Gel. Mike at sürsek mi ya? Burada bak at da sürüyorlar. Bilmem, atçıya gideriz ya sürmek amaçlı. Peki. Bunlar da çok tatlı Mike. Sürelim lütfen. İzin. Atlara bakan biri falan varsa süreriz. Ben bakıyorum efendim. Peki atlar müsait mi? Çok tatlılar. Hanımefendi dikkat edin, tepebilir. Hayır, bunlar tepmez ki. Çok güzeller. Peki ücretli mi bilmezse? Hayır, ücretli değil. Peki. Neyse.
Olur. Tut çantamı. Aslında falan tutmaz değil mi bak? Hayır hayır. Ben küçükken de sürerdim. Yani 8 yaşındayken falan. Yani ailemin bir at çiftliği vardı. Gerçekten mi? Sonra ne oldu ki oraya? <laughs> Hadi sen de siyah bin lütfen. Ben korkarım. Ben yapamam ben. Çok çok korkarım ben. Biraz korkunç da. Ya Mike bu kadar korktuğunu belli etme. Bak baksana çok tatlılar. Kuyruğuna bir dokunsana. Tepmez değil mi? Hayır hayır. Evet tatlıylarmış. Evet. Hadi bin hadi. Tamam mı lütfen? Çantan? Ver onu. Hem ben tam böyle severim. Binmeyeyim ben. Ben binmeyeyim. Ya Mike hadi beni mi kıracaksın? Yok tamam seni kırmayacağım. Hadi Mike korkma. Hem ben 8 yaşından beri at sürmeyi biliyorum. Ben hiç bilmiyorum. Ve şu an çok korkuyorum. Ay. Ay. Tamam korkma hadi. İşte ilk önce yavaş sana yani kalp atışına çok dikkat etmen lazım. Her kalp atışını çok hızlı atarsa at da yani bir şey olduğunu hisseder ve seni atabilir. Ama ben şu an çok titriyorum. O yüzden korkmaman lazım. Hadi. Bak böyle yavaşça. <laughs> Hadi Mike. <laughs> Atçık beni sakın düşürme. Mira. Yardım et. Mike ne oluyor ya? Mira. Atacak mı beni? Mike kalp atışını o kadar hızlı yapma dedim. Ay. Atçık beni atmazsın değil mi? Allah. Mira! Mira! Mike? Mira yardım et.
Atar işte attan. Bira bayılır. Yani kafasında oduna çarpmış gibi düşün. Ay. Mike. Yavaş ya. Mike, iyi misin? Ay. Mike. İyi misin? Ben daha çok çekemem.